Merhaba, Clomosy'ye hoş geldiniz. Bu videoda Clomosy'de SQL Server veri tabanı bağlantısının nasıl yapıldığını öğrenip INSERT metodu ile ilgili bir örnek yapacağız. SQL Server, ilişkisel veri tabanı yönetim sistemi olarak kullanılan bir yazılımdır. Verilerin depolanması, yönetilmesi ve işlenmesi için kullanılır. Veri tabanı tablosuna yeni kayıt eklemek için INSERT ifadesi kullanılmaktadır. INSERT direktifi into ve values SQL sözcükleriyle birlikte kullanılır. Bugünkü örneğimizde SQL Server veri tabanına bağlanarak tabloya yeni bir kayıt ekleme işlemini gerçekleştireceğiz. İlk olarak bir form oluşturduk ve form üzerinde iki tane TCL edit, bir tane TCL button nesnelerini ekledik. Ayrıca butonun event prosedürünü de tanımladık. Edit içerisine yazdığımız değerleri buton aracılığıyla veri tabanına ekleyeceğiz. Formumuz bu şekilde görünmektedir. Şimdi insert query isminde bir TCL SQL query nesnesi tanımlayalım ve ana kod bloğuna gelip tcl SQL query.create diyerek sorgu nesnemizi oluşturalım. Daha sonra veri tabanı bağlantısını oluşturmak için clomosy.dbsql server connect metodunu kullanalım. Bu metoda parametre olarak sırasıyla veri tabanı türünü, sunucu adını, veri tabanına bağlanmak için kullanılacak kullanıcı adını, kullanıcı adıyla eşleşen şifreyi, veri tabanı adını ve son olarak da port numarasını veriyoruz. Genellikle varsayılan SQL Server port numarası 1433'tür. Insert query nokta connection eşittir clomosy.dbsql server connection diyerek bağlantıyı tamamlayalım. Prosedür içerisine gelerek bir try bloğu oluşturalım. Clomosy dbsql server query nokta sql nokta text diyerek string formatında sorgumuzu girelim. Insert into diyerek tablo ismimizi belirtelim ve parantez içerisinde sırasıyla tabloda veri giriş yapmak istediğimiz sütunların ismini belirtelim. Values diyerek veri tabanı hücrelerine vereceğimiz değerleri gireceğiz. Bu değerleri edit nesnelerinden alacağımız için string ifadeyi tırnak işaretiyle kapatarak artı işaretleri arasına edit region ID nesnesinin text özelliğini yazalım. Virgül koyup yine aynı şekilde edit region desc nesnesinin text özelliğini yazalım. Bu değer veri tabanında string formatta tutulduğu için coded str metoduyla sorgu içerisinde tırnak işaretleri arasında yazılmasını sağlayalım. Clomosy.dbsqlserverquery.execSQL diyerek veri tabanı sorgumuzu çalıştıralım. Show message ile tabloya veri eklendi mesajını yazdıralım. Except bloğu açarak show message ile hata sınıfını ve hata mesajını yazdıralım. Ve projemizi kaydedip çalıştıralım.
Insert işlemini gerçekleştirmeden önce tablomuzdaki kayıt sayısına bakalım. Gördüğünüz gibi tabloda şu an için 7 kayıt var. Şimdi projemize dönelim. Region ID ve Region Description değerlerini girdikten sonra butona tıklayalım ve tablomuzu güncelleyelim. Görüldüğü gibi insert sorgusunu kullanarak tabloya bir satır eklemiş olduk. Ve burada videomuzun sonuna geldik. Daha fazlası için Clomosy'yi sosyal medya hesaplarından takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.